Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ile ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sabit ve döner kanatlı, mini vurucu İHA sistemleri ile keşif ve gözetleme amaçlı insansız sistemler alanında çalışmalar yürüten STM, bu kapsamdaki projelerine bir yenisini ekledi. Döner kanatlı vurucu İHA Kargu ve sabit kanatlı taşınabilir akıllı mühimmat sistemi Alpagu'nun ardından havan mühimmatı taşıyan döner kanatlı insansız hava aracı Boyga, STM ürün ailesine dahil oldu. 81 mm havan mühimmatı faydalı yüküne sahip insansız hava aracı sistemi Boyga, yer kontrol istasyonu vasıtasıyla planlanan görev dahilinde 81 mm havan mühimmatını geliştirilmiş balistik kestirim algoritması sayesinde hedef üzerine bırakabiliyor. Mühimmat sistemi entegrasyonu MKE işbirliğinde gerçekleştirilen Boyga'nın mühimmatı, salan mekanizmasına göre uyumlandırıldı. Havan mühimmatı taşıyan döner kanatlı insansız hava aracı Boyga'nın IDEF 2021'de STM standında sergilenmesi bekleniyor. Mekanik özellikler ve performans. Boyutlar, 800 x 800 x 500 mm. Diagonal uzunluk, 1150 mm. Platform geometrisi, quad. Ağırlık, mühimmat olmadan, 13,5 kilogram. Maksimum kalkış ağırlığı, 15,6. Havada kalma süresi, 35 dakika. Maksimum uçuş irtifası, 1,500 metre AGL. Maksimum seyrüsefer hızı, 20 metre bölü saniye. Maksimum rüzgar hızı dayanımı, 10 metre bölü saniye. Görüntüleme sistemi özellikleri gimbal, 2 eksen. Video çözünürlüğü, HD 720p. Optik yakınlaştırma, 10x. Haberleşme sistemi özellikleri. Frekans, C-band. Link menzili, 8 km. Güvenlik, AES 128. Yer kontrol istasyonu özellikleri. Tablet, 10.1 inç dokunmatik ekran. Çalışma süresi, 2 saat.